Herkese cümleten selamünaleyküm dostlarım, kardeşlerim. Bugün sizlere yepyeni bir konu anlatımıyla karşınızdayım. Bugün size anlatacağımız konu Instagram'da kapanan hesabınızı nasıl açarsınız? Bu video içerisindeki yöntem tamamen teliften kapanan hesaplar içindir. Telif yöntemi dışında kapatan hesaplar için geçerli olmayan bir metot. O yüzden teliften kapanan, hesabı kapanan arkadaşlar bu videoyu dikkatlice izlesin. Bu videodaki tüm adımları eksiksiz bir şekilde uygulasın ve hesapları yaklaşık 2-3 gün içerisinde açılacaktır. Her neyse, tabii ki her zamanki video konu anlatımımıza geçmeden önce bir duyuruda bulunalım yine. Biz her türlü sosyal medya platformunda sizin istediğiniz hesapları kısa süre içerisinde devre dışı bırakıyoruz ve sizin kapanan hesaplarınızı kısa süre içerisinde aktif hale getiriyoruz. Aşağıya iletişim adresimi bırakacağım. Oradan benimle iletişimi kurarak tüm işlemlerinizi yaptırabilir. Kapanan hesaplarınızı kısa süre içerisinde açtırabilir ve istediğiniz hesapları kısa süre içerisinde sırasıyla Instagram hesaplarını kısa süre içerisinde kapattırabilirsiniz bize. Tüm işlemler ücretlidir. Ücretsiz herhangi bir işlem yoktur. Her neyse fazla uzatmadan konumuza geçelim. İlk öncelikle formumuz Instagram fikri mülkiyet rapor geri çekme formu. Formumuz budur arkadaşlar, gençler. İlk öncelikle formumuza giriyoruz tabii ki her zamanki olduğu gibi. Formumuza giriyoruz. Burada nüfus cüzdanınızda yazan ad soyadı yazıyor. Instagram hesabınızda kapatılan Instagram hesabınızdaki bulunan ad soyadı buraya yazıyorsunuz. Eğer işletme hesabıysanız işletme hesabınızın adını da buraya yazabilirsiniz tabii ki de, hiç önemli değil, hiç mühim değil. Bu şekilde yazıyorsunuz. E-posta adresinizi Instagram hesabınıza kayıtlı e-posta adresi olsun. Çünkü Instagram hesabınıza kayıtlı e-postası olmazsa hesap herhangi bir şekilde işlem alınmaz. Size herhangi bir şekilde geri dönüş olmaz. Bu yüzden hesabınıza kayıtlı bir e-posta adresi girin. Hesabı kayıtlı e-posta adresi. E-posta. Asıl şikayet numarası diyor. Şimdi gelelim buraya. Buradan geliyorum. Buradaki şikayet numaramı alıyorum. Bakın en önemli nokta burası. Lütfen Instagram'da ve Threads'te geri yüklenmesi istediğiniz içerik bağlantılarına URL'e girin diyor. URL yoksa lütfen geri yüklenmesi istediğiniz içeriğin açıklamasını girin. Bu şekilde belirtiyor. Buraya kapanan Instagram hesabınızın profil URL'sini yapıştırıyoruz.
Sonra da size 3 tane seçenek veriyor. İçeri yanlışlıkla şikayet ettim. Şikayet edilen tarafla anlaşmaya varıldı. Diğer içeri yanlışlıkla şikayet ettim basıyorum. Açıklamayı şu şekilde. Merhaba Sayın Meta destek ekibi. Dün bu Instagram kullanıcısını yanlışlıkla başka bir hesabı şikayet ederken tarafınıza form yolladım ve hesap devre dışı bırakıldı. Bu hesabın tekrar aktifleştirilmesini talep ediyorum. Evet, elektronik imza ile de kapanan hesabınızın Instagram hesabınızı kullanıcı adını girmeyin çünkü red yeme olasılığınız %80. Burada ad soyad kullanacaksınız tabii ki de. Ama Instagram kullanıcı adınızı da girebilirsiniz. Fazla bir oran düşürmez. Dediğim gibi sonrasında formu gönderiyorsunuz. Sonra sizin e-mailinize kod gelecek. O kodla da beraber formu onaylayıp göndereceksiniz. Şimdi şikayet numarasını nereden alacağım diye soracak olursanız tabii ki de bunda soran arkadaşlar mutlaka olacaktır. Bakın. Buraya Instagram Copyright Report Form yazıyorum. Dikkatli bir şekilde izleyin. Bu forma girdikten sonra birinciye basıyorum. Bu formu doldurarak telif hakkı ihlalini şikayet edebilirsiniz diyor. Bakın bu formu kullanacaksınız. Buradan herhangi bir Instagram hesabını kendi hesabınızı buradan şikayet edeceksiniz, tamam mı? Bu form üzerinden kendi hesabınıza telif atacaksınız. Sonra oradan size gelen şikayet numarasını kopyalayıp bu form içerisinde yapıştıracaksınız. Bu formu gönderdikten sonra hedef hesabınız, yani istediğiniz sizin kapatılan devre dışı bırakan Instagram hesabınız yaklaşık 2-3 iş gün içerisinde, en geç 4-5 gün olmak üzere aktif hale getirilecektir. Eğer telif hakkında kapatılan hesabınız herhangi bir ihlal olmadığı doğrulanırsa, yani çok ciddi bir ihlal varsa biraz daha uğraş ve zaman sonucu bu hesap aktif hale getirilecektir. Instagram ekibi zaten hesabınız açıldığında sizlere mail yoluyla iletişim kuracaktır.
Şimdi Instagram zaten sizle iletişim kuracaktır ve hesabınızı doğruladık. Hesabınızda herhangi bir telif hakkı kurallarını ihlal eden bir şey olmadığını doğruladık. Bu nedenle hesabınızı geri yükledik konusunda bir mail içeriği yollayacaktır size. Ondan sonra da telif hakkı konusunda da tabii ki de hesabınızı koruyun, özen gösterin. Herhangi bir şey markanın veya markanın bir ürünü kendi hesabınızda paylaşmayın. Bunlar tamamen telif hakkı kural ihlalidir. Ticari marka kural ihlalidir. İşletme sahipleri için diyorum. Eğer herhangi bir ürün veya herhangi bir ürün satışı yapıyorsanız, eğer özellikle işletme sayfalarını söylüyorum. Kendi ürününüzü üretin. Gerekirse yani kendi ürününüzü baskılayın, kendi ürününüzü satın. Veya başka birisinin markasını kullanıyorsanız da markanın üstünü kapatarak paylaşımlarınızı yapın, satışlarınızı gerçekleştirin. Sadece DM üzerinden müşterinizle ürünlerinizi paylaşın. Dediğim gibi bu konulara dikkat edin. Bu çok dikkatli bir husustur. Instagram böyle şeylere şikayet edilse dair, ufak bir şikayet edilse dair tolerans göstermeyen bir şeydir. Zaten Avrupa yasaları gereğince de bu tür dikkatine alınan bir konudur. Her neyse, umarım gayet güzel bir detaylı anlatım sunabilmişimdir sizlere. Aşağı iletişim adresimi bırakacağım, dediğim gibi işlem yaptırmak isteyen arkadaşlarımız mutlaka olacaktır. Böyle videonun devamlı gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup videoyu beğenip videonun bildirimlerini açarak zil tuşuna basarsanız memnun olurum. Çünkü videomuz daha çok öne çıkmasını sağlamış olursunuz ve daha birçok kişi bu videodan destek alır. Amaçlarınızı ulaşırlar insanlar. Videoları da paylaşmayı unutmayın. Yani eşinizle, dostunuzla, akrabanızla mutlaka bu sorunlara yaşayan telif hakkından mazurat yaşayan insanlar elbet vardır. Her neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.